Güzel bir maç bekliyorum ben. Aytaç bura kalabalık gülüm. Oo.
Yürü oğlum başka yere gidelim o zaman. Ya.
Yok ya, önce iniyoruz biz.
Gel vur şunu vur gel. Önümde adam var.
Kapıyı bok var da kapattın kapıyı. Kapıyı bok var da kapattın. Ya aga beni var ya harbiden kızdırmayı başarıyorsun.
<laughs>
Yemin ediyorum beni kızdırmayı başarıyorsun ya. <laughs> Allah'ım yarabbim ya. Ya ya gözünü seveyim bir insan. Ya kapıyı niye kapatıyorsun aga? Arkadan ben geliyorum. <laughs>
Ya da buraya mı inelim?
Kafana göre. Ama uçmadı oraya kadar. Önümüzde biri daha var.
Adamların üstüne gitme kanki. Sollu gel.
Sollu gidiyorum zaten.
Ee nerede bu adamlar?
Karşıda. Sen loot'unu yaptın mı ki?
Silah var.
Sen görebildin mi adamları?
Yok. Arkasında galiba lan.
Yedim.
Adamını mı kaldırıyordu?
Yok, lootluyordu. <laughs> Nerede bunlar? Maviden göremiyorum da. Ha geçti gidiyor lan, geçti gidiyor. Lan bot bırak beni bot. Lan bot beni bırak. Sağda bak şurada. Öbürü şurada. Sis.
Hiç yok.
Sis yok mu?
Yok kanki.
Beni pikliyor, beni pikliyor. Sen soldakini vurdun mu? Soldaki yerde can bastı bak. Şurada. Sol, hafif solda yerde yatıyor. Şurada yerde yatıyor. <clears throat> Öbürü sağdan bize bakıyor. Onu vur. Helal. Tut şimdi beni. Adamsın lan sen Aytaç. Kitim yok. Hiç kitim yok. Bir tane kit.
Atacağım. Bomba şey attı abi.
Onu vur şunu.
Biri vurdu onu. Al kitleri al.
Tamam dur alacağım alacağım.
Ya.
Dur bir tane bandaj döneyim. Nereden sıkıyor lan sana o?
Dümdüz karşı bir yerden ayıkamadım. Senin sisin varsa sis yolu yapıp arabayı alalım ya.
Atıyorum.
Ben koşuyorum arabaya vallahi.
Yani. Koş koş koş. Arabayı al gel. Beni de al. Ben de şuradaki lavuğa bakayım. Kit lazım bana.
Dikkat et. Attık yalan kit.
Aldım oğlum, bastım. Bir daha basacağız. İki tane kit attım bana. Kompansatör var.
Tamam sen
altı x var. Başka da bir bok yok. Mer
kompa alsan adamdan.
Yerim yok. Dur bekle. Aldım.
Arabayı sana salacağım, ona göre boostunu bas.
Tamam basıyorum şimdi. Devam et.
Yürü yürü. Duralım alana girelim, ben sana kit vereceğim iki tane daha. Bende iki tane med kit var. Üç tane de red kit var.
O adamı iyi vurdun ha. Kritik yerde hayat kurtardın. Aferin sana, öğrettiğim gibi.
Ha önümüzde araba gidiyor.
Nerede? Aa gördüm.
Yolla yolla.
Gördüm. Toros'ta yakalayamayız onu. Belki de bize sıkan şey o. Adam o. Ne oldu o? Fren yaptı orada o. Eve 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 çakılmış bak. Can, canları basalım burada.
Lan ne yaptın? Yolun ortasında durdu.
Adamlar karşıdaki evde. Soldan atıyor. Al kompansatör al.
Nereye gidiyor?
Şeyi aldım, kit aldım. Gördüm ipneyi. Şurada.
Aa ben de gördüm. Ama buradan oyun yapamayız gibi ona ya.
Toros'un lastikleri çek. Vay şerefsiz. Nereden vuruyor oğlum bizi?
Aytaç arabaya atlayıp gidelim.
Al gel kanki buraya.
Düşürdüm adamı burada. Sana sıkıyordu büyük ihtimal bu. A T V'yi aldım gidiyorum ben, adamı keseceğim.
Yapma be birader be.
<laughs> Adam yeni olan canı çok az. Tara sumo. Sumo tara. Sumo tara. Adam yandı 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 adam. Can basıyor. Ben kendimi kaldırıyorum. Adam vur. Adam vur. Ben kendimi kaldırıyorum. Vur onu. <laughs>
Bomba attım, bomba attım. Çekil çekil.
Allah seni bildiği gibi yapsın. <laughs> Ya Aytaç. Aytaç Allah seni bildiği gibi yapsın Aytaç. Sağından yiyorsun. Sağından yiyorsun. Sağından yiyorsun.
Ya s**eyim.
Aga. <laughs>
Tabii efendim.
Hepsi senin yüzünden Aytaç.
Niye lan?
<clears throat> Öyle senin yüzünden. Sen olmasaydın hiçbirisi başıma gelmeyecekti bunların.
<laughs> Evet bu maç ciddi. Eğer gördüğüne koşma öyle, tamam mı?
Tamam. Oğlum keşke şu bataklık tarafına atlayaydık ya. Görevleri yapardık.
Nereye takip ediyorum? İbnim atlayalım.
Neyse bir dahaki maç atlarız oraya. Bataklık arabası kullanacağız. Oo, iki kişi var burada. O ne ikisi lan?
Evet iki kişi ama. Aga yürü ya gidelim bir yerlere ya.
Kanka ilk bulduğun yere gir pus. Ben öyle yapacağım.
Oğlum seni yumrukluyorlar mı? Ne yapıyorlar?
Beni kim yumruklayabilir lan? İki tane tavayla vurdu da bir tane daha vursa ölecektim. Oha pompalısı varmış. Aytaç burada.
Aytaç geliyor mu?
Bekle geleceğim.
Yok, beni arıyor. Saklandım. Aa öldü. Öldü. O lavuk öldü, başkası var. Çabuk koş. Bak karşı samanların orada. Samanların orada adamlar. Sis mis bir şey yok mu lan?
Yok.
Kaçıyorum sana, dur. Dur. Dur çekil. Oğlum.
Oğlum ama zamanında kaçsan o zaman bekliyorum orada.
E, geliyordum tam. Beni şey yapıyorsun.
Ben dibine gelmişim geliyorum diyorsun ya.
Ne beceriksiz adamsın. Biçmeyeceksin sen ya. Bak içeride Uzi var. Uzi'nin uzatılmış şarjörü, namlucu freni, her, her şeyi var. Kime sıktın lan?
Benzin bidonla.
Benim etrafımızda adamlar var. Yapma öyle şeyler.
Bak lan birinci şahıs çok kötü. Makinin değişecek kanki.
Niye lan? Birinci şahıs iyidir. Muhsin var bak burada, alacağım mı?
Yok.
Dürbün bulamadım ben.
Var bende dört var, istiyor musun?
Fazlalık salırım. Eyvallah. Kanka.
Dur bekle bekle, kime sıkıyorsun?
Dur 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 kaçmaya çalışıyorum. Bir tane yedirdim ona ben. Body yedi bir tane.
Bitirecek bizi. Cover'dayım ben.
Adamın yerini göremedim de dur diğer taraftan çıkıp da geleceğim.
Nereye gel, adamı göremiyorum, geliyor mu gelmiyor. Çabuk adamını lootluyor. Gel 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 gel.
Sismis atma bize kanki.
Kanka vurur belki, atmam lazım.
Vuramaz lan, görmüyor bunu.
Nerede? Aha gördüm.
Adamın öldüğü yerde.
Geliyor. Burada aşağıda hemen. Oha! Beni vurdun. <laughs>
Gibi atlarsan eyüp.
Ya Aytaç a**ına beni vurdun ya.
<laughs> Tam adam kafaya çıkardı. <laughs> Mouse'a bir bastım, önüme geçti. Bir tane paraşüt uçuyor lan, buraya doğru geliyor. Dürbünün varsa vur.
Nerede?
Yukarıda üstünde bak. Pompalı gider mi ki?
Ben bir tane vurdum. <laughs>
Ben iki tane vurdum. Hemen orada geleyim ben oraya kadar. Nerede lan, vuramadın mı?
Yok lan, kaçıyor şerefsiz.
Buraya geliyor.
Nereye geliyor? Nereye geliyor? Fırlatacak bir şey de yok üstümde. Dur yumruklayayım bari.
Gel ya gel, lootunu yap.
Tamam yumrukladım.
Asist verdi lan bana, iyi vurmuşum ona.
Hmm.
Buraya salonu lootla.
Bir bakayım.
Adam geldi.
Adam geldi. Tek asiste.
Dur bende o.
Harcadığım mermiyi ver bari.
beş elli altı var.
Hadi gidelim.
Kare oranını yumuşat diye bir bok var. Sende o ka- açık mı kapalı mı?
Nerede?
Grafiklerde.
Neresinde tam? <clears throat>
Oyun F P S limitinin altında.
Bende öyle bir şey yok.
Asiktir. Nasıl yok lan?
Yok. Oyun F P S limitinin altında max F P S var. Parlaklık var. Tüm haritalar için evrensel.
Parlaklıkla bende bak. Bende parlaklıkla oyun içi F P S limitinin arasında. Kare oranını yumuşat açık.
Ben kapat bir dene.
Acaba kapatayım bir şey değişecek mi?
Bende öyle bir şey yok. Ekran kartı farkından dolayıdır kanka. Seninki A M D ya. Bende Nvidia var, ondandır. Allah da seni bildiği gibi yapsın Aytaç.
Lan lan lan.
<laughs>
<laughs> Ya o kafanı s**eyim, sen benim önüme niye atlıyorsun ya?
Tabii efendim.
Biri burada burada. Kapının ağzında sanki. Ba- bekle bomba atacağım oraya.
Gördüm karşıda. Bum. <laughs> Nice. Sis geldi.
Hani diğer...
Galiba çatıda bunun. Nereden çıkmış o oraya? Buradan mı? Lan lavuk burada, burada Aytaç burada, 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 yukarıda, burada.
Bekle bekle bekle.
Aşağı mı atlamış lan buradan o?
Bilmiyorum. Çatıya çıkmış olabilir. Çatıda çatıda.
Biri de burada. Düştü.
Sessiz.
Yedim ikisini de. Dikey arkadan geliyor.
Attı. Araba geliyor lan.
Arkadan Toros geliyor arkadan.
Seni ben seni vuruyorum.
E bu ayarları sıfırlamış.
Vur lan şunu.
Bitirecek beni, geldi. Sis at.
Bir dakika bir dakika. Atıyorum sisini.
Ya da atma atma, sis atma. Al beni. Baygınım ben.
Bekle, mokaracağım ben şimdi onu. Arabaya binelim mi? Şu arabaya bin gel. Ne oluyor lan?
Baydım bir kişi, çekil lan, ne yapıyorsun, beni ezecek.
Dur.
Kayada adam, kayada.
Gördüm. Yapıyoruz ya biz bu işi Ayto. Ha?
Değil mi yavru ceylan yapıyorsun. O motorlar nereye gitti?
O motorlu oydu işte. Biri daha geliyor.
Aa şuraya geliyor.
Lastiği aldım. Lastiği aldım.
Oğlum araba yürüyor mu hala?
Nereye gidecek oğlum o? yedi bir. Bir tane yedi.
Benim mermi almam lazım, hiçbir şeyim kalmadı.
Biri burada.
Biliyorum.
Yeni silah var bunda.
Bende var.
Mermileri var. Nerede bizim Toros? Yürü şunları bir drive by.
Tam Toros al gel. Adam nerede lan? Ceset nerede?
Atla bakayım oğlum. Sık sık.
Göremiyorum ki adamı dur.
Yok yok ben ona diyorum.
Eyvah.
Baydım baydı, bayıldı.
Kanka seni ben vurdum.
Tamam sıkıntı yok. Bitiriyor oğlum beni. Camda çabuk gel çabuk gel.
Geç geç camda gördüm gördüm.
Tut lan, gittim gittim.
Ah be, yakalayamadım. Neyse öcünü aldım. İnşallah ölmem.
Sen beni nasıl vurmayı becerdin ya?
Aga öl şey ya, yanlışlıkla arka koltuğa geçtim. Bak şerefsize bak. Görüyor musun? Nereye gitti o? Yanlışlıkla arka koltuğa geçtim.
Aha. Şu evlere kafa at sağ tarafa.
İnşallah vurmazlar. Aha adam.
Aha.
Ay ananı avradını. Ya Space'e bastım.
Sen kendini öldürmüşsün lan.
Biliyorum biliyorum. Space'e bastım.
Ben adam vurdu sandım.
<laughs> Bak şimdi. Space'e bastım. A'ya basılı tuttum. Araba misali sanıyorum. Kaysın hemen atlayayım diye. Yaptım. Olmadı. <laughs> Sonra F'ye bastım. Yolda giden arabadan atladığım için kendim öldüm. Ya anasını avradını.
<laughs>
<laughs>